Herkese merhaba. Yine taş yağmasına sebep olacak bir haberle karşınızdayım. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı lütfen abone olun. 6 yıllık evli adam kayınvalidesine aşık oldu. Attığı mesajlar gün yüzüne çıktı. İstanbul'da akıllara durgunluk veren bir olay yaşandı. 6 yıldır evli olan kadın eşinin kendisini aldattığından şüphelenip durumu annesine açtı. Annesi ise kadına damadının kendisine aşık olduğunu ve aşkını ilan eden mesajlar attığını söyledi. Duydukları karşısında hayrete düşen talihsiz kadın soluğu mahkemede aldı. İstanbul'da yaşayan 28 yaşındaki NK ve 32 yaşındaki KK çifti 2015 yılında hayatlarını birleştirdi. Çiftin bir çocuğu oldu. İddiaya göre geçtiğimiz aylarda çift arasında geçimsizlik başladı. Genç adam eşi ve çocuğu ile ilgilenmemeye başladı. Aldatıldığından şüphelenen kadın eşi ile iletişim kurmak istediğinde ise olumsuz bir tepki ile karşılaşıyordu. Ne yapacağını bilemeyen mağdur kadın aylarca ilişkiyi bu şekilde sürdürmek zorunda kaldı. Sabah'ın haberine göre oğlu sebebiyle aylarca evliliğini sürdürmeye çalışan çaresiz kadın annesinden yardım istedi. Fakat duydukları karşısında büyük bir hayal kırıklığı yaşayan kadın hayatının şokunu yaşadı. İddiaya göre 55 yaşındaki anne RT, kızı NK'ye damadının kendisine attığı ilanı aşk mesajlarından bahsetti. Duyduklarından sonra sinir krizi geçiren mağdur kadın "Sana aşığım, kızınla evliyim ama aklım, fikrim, yüreğim seninle" sözlerini barındıran yüzlerce mesaj okudu. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmından benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.